Saniyeler içinde her şey değişebilir. Yerin altı titrediğinde hayatla ölüm arasındaki çizgiyi durduğun yer belirler. Bugün depremde seni hayatta tutacak üç güvenli yeri ve ölümcül üç tehlikeli noktayı anlatıyorum. Önce sakın durma dediğimiz üç yer. Merdiven boşlukları. Çoğu kişi oraya koşar ama ilk çöken yerlerden biridir. Tıpkı ölüm tuzağı gibi. Cam kenarları. Depremde camlar fırlayan bıçaklara dönüşür. Yaklaşan kesilir. Büyük eşyaların önü. Örneğin kitaplık, buzdolabı, sarsıntıda üstüne devrilebilir. Kaçamazsın. Şimdi hayatta kalma şansı sunan üç yer. Yatak kenarı. Yatak düşer, sen yanında kalırsan oluşan boşluk seni kurtarır. Sağlam masaların altı. Ama dikkat, üzerinde devrilecek ağır bir şey varsa ölümcül olabilir. Taşıyıcı kolonların yanındaki üç duvarlar. Evin en güçlü bölgesidir. Orada çök, kendini koru. Unutma, deprem anı kısa ama doğru bilgi ömür boyu hayat kurtarır. Abone ol, bildirimleri aç çünkü seni bir dakikada etkileyecek yepyeni içeriklerle buradayım.